Merhaba değerli arkadaşlar, Biz Bize T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Robotik Bilişim ve Akademisi kurum kurucularından Mert Melih BURUL hocam var. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam, bizler de iyiyiz. Bugün sizlerle robotik üzerine ve robotik bilişim üzerine sohbet etmek istiyorum.
Tabii ki.
Ancak öncelikli olarak sizi tanıyabilir miyiz? Mert Melih BURUL kimdir?
Tabii ki. Ee, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden Bilişim Öğretmenliğinden mezunum. Ee, yaklaşık altı senedir bilişim öğretmenliği yapıyorum çeşitli okullarda. iki senedir de kendi kurumumuzu faaliyete soktuk. Kendi kurumumuzdayız.
Şimdi robotik kodlama ve robotik dediğimiz alan tam olarak nedir? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki anlatayım. Ee, terimlerden anlatmayacağım. Çünkü terimler çok hani sabit oluyor.
Hı hı.
Zaten Google'a yazdığımızda çıkıyor. Ee, ben genellikle kendi yorumumu katarak e, anlatacağım.
Lütfen.
E, robotik kodlama artık ülkemizde ve dünyada çığır açmış durumda. Yani çok büyüyor. Her yerimizde artık her alanımızda bir robotik kodlamamız var otomasyon olarak. Bindiğimiz arabalarda, te- cep telefonlarında. E, artık o kadar ileriye gitti ki sanayi anlamında, e, tıp, sağlık sektöründe, mühendislik sektöründe, e, tarım sektöründe kullanılıyor.
Hı hı.
E, ve çok da ileri gidiyor. Yani çok ileri hala gelişiyor.
Durmadan kendini geliştiren bir sistem.
Durmadan gelişebilen bir sistem.
Ya aslında robotik kodlama yazılımın temeli diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Doğru. Öğrencilere de o şekilde biz aktarıyoruz.
Hı hı.
Ee, şimdi robotik kodlamanın o kadar ilerledi ki artık e, fabrikalarda üretim için on kişi yerine artık bir kişi ya da iki kişi çalışıyorlar. Belki de hiç çalıştırmıyorlar. Hep artık robotlar çalışıyor ve bu e, tabii ki hani dezavantajı tek işsizlik oluyor.
Hı hı.
Fakat e, bir üretimde bir malı daha hızlı ve daha temiz yapıyorlar. O, o konuda da çok fazla gelişiyoruz.
Tabii yani insan gücünün yerini alıyor sonuç itibariyle robotlar, ancak e, iş gücü ve verimini de tabii ki otomatikman arttırıyor robotik kodlama.
Evet.
Peki hocam, şimdi robotik kodlama kursunda e, genel itibariyle robotik kodlamayı kaç yaş aralığında e, öğrenciler almalı?
Robotik kodlama eğitimi aslında küçük yaşlardan verilmesi gereken bir ders. Ee, ama bizim müfredatımızda yedi on yedi yaş aralığında müsaade ediyorlar e, Milli Eğitim Bakanlığı. Onun için biz şu anda yedi on yedi yaş arasında alıyoruz ama ne kadar küçük alabilirsek o kadar e, etkili oluyor.
Yani ufak olmasının bir dezavantajı yok. Tam aksine e, artısı var, en azından ufak yaştan itibaren yazılımla iç içe olması e, daha faydalı.
Tabii ki yani şimdi çok da ufak olmayacak. Yani dört beş yaşta bazı e, motor gelişimlerini tamamlamış olmaları lazım. E, ve onlara göre çeşitli materyaller olması lazım.
Hı hı.
Şimdi bizim materyallerimiz e, var ama biz genellikle bu materyalleri kreşlerde ya da ana sınıflarında kullanıyoruz.
E, kendi kurumumuzda kullanmıyoruz. Çünkü yedi yaştan başlıyor bizim eğitimimiz.
Anladım.
O şekilde e, devam ediyoruz eğitimlere.
Peki Mert Hocam, robotik kodlamanın çocuklar veya gençler üzerine faydaları nelerdir? Bize biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki biz bunları zaten her veli bize soruyor. <laughs> Yani çok karşılaştığımız bir soru. Robotik kodlama çocuklarda problem çözme yeteneklerini geliştiriyoruz. Mantıksal, matematiksel zekasını geliştiriyoruz. Sistematik düşünmesini sağlıyoruz.
Hı hı.
Ekip çalışması, ekip ruhunun nasıl olduğunu tanımlıyoruz çocuğa. Yani kendini kısaca bir bilim adamı gibi görüyor öğrenci. Kendini bilim adamı gibi hissediyor. Ee, o şekilde mühendislik alanda çok büyük etkisi var. Yani direkt zaten robotik kodlama sayısal alanda büyük bir etkisi yaratıyor.
Hı hı. E normal hocam, sonuç itibariyle çocuk kendi başına aslında sen ne kadar yardım etsen de kendi başına bir şey ortaya çıkarmış oluyor robotik kodlama sayesinde ve bu da otomatikman çocukta tabii ki artı ve e, mutluluk uyandırıcı bir şeydir.
Evet. Hı hı, evet. Artı. Aynen.
E, peki hocam, robotik kodlama açarken zorlandınız mı? Yani robotik kodlama çünkü halk tarafından çok fazla bilinen bir şey değil aslına bakarsanız. Yani tarihçesi olarak da beş yıl öncesine kadar diyebiliriz. E, çok zorlandınız mı?
Ee, zorlandık. Şöyle zorlandık. Ee, biraz e, yabancıyız robotik kodlamaya. Yani ilk başta tanımlama, hani hala mesela gelip soranlar var. Daha tam olarak oturmuş değil. Ama o zamanlar daha da bir e, çok soru geliyordu bana.
Hı hı.
Aynen.
Bilinçsizlik vardı. Hı hı.
Hatta bir anımı anlatayım size kısa.
Lütfen.
Ee, şimdi bizim orayı e, açıyoruz bir akademimizi. E, işte hem yaz sıcağı var, hem e, inşaattayız, hem e, işte ustalarla kavgalar ediyoruz tatlı tatlı artık.
Hı hı.
Ee, Başka sıkıntılar var, hava sıcak falan derken bir ara orada tam bahçemizde duruyordum. Bir amca yanaştı yanıma, dedi ki ne açıyorsunuz? Dedim ki işte robotik kodlama. Ney dedi? Tabii o sırada da vaktim yok. Dedim bilgisayar kurs yeri açıyoruz dedim. Ee, durdu durdu bana şöyle baktı ve dedi ki boş verin dedi. Bilgisayar kurs yeri açmayın dedi. <laughs> Dedi ki <laughs> A yüz bir açın, BİM açın, bizim onlara ihtiyacımız var dedi. Bizim kurs yerine ihtiyacımız yok dedi. <laughs>
A yüz bir ve şok açın dedi.
E, tabii. Ondan sonra <laughs> dedim amcacığım lütfen dedim buyurun siz devam edin. <laughs> O şekilde biraz yabancıyız evet. Açılırken böyle bir zorluklar yaşadık.
Ya hocam gayet normal. Sonuç itibariyle ben insanları da anlayabiliyorum. Yani hani şunun şurasına baktığınız zaman hani bizim işte bile biz sosyal medya yönetimi yapıyoruz. Ee, bazen insanların yanına gittiğinizde siz ne yapıyorsunuz ki diyor. Yani ciddi anlamda bir bilinçsizlik var.
Evet.
En azından dijital ve e, yazılım tarafında diyeyim. O yüzden e, gayet normal karşılayabiliyorum.
Evet.
<laughs> Ama güzelmiş. <laughs> Ee, robotik kodlamada tam olarak neler yapıyorsunuz? Yani öğrencilere neyi öğretiyorsunuz? Ya da öğrenciler ne yapıyor?
Şimdi robotik kodlamanın çok dalı var. Yani birçok dalı var. Bizde de hepsi mevcut. Ee, blok kodlama yapıyoruz öğrencilerle. Ee, metin kodlama yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, çeşitli üç D tasarımlar yapıyoruz ve onları baskılı.
Peki hocam, yani blok kodlamayla metin kodlamanın arasındaki farklar neler? İzleyicilerimiz bunların farkını bilmiyorlardır. Bize onları da biraz anlatır mısın?
Doğru. Ee, metin kodlama yazılımsal oluyor. Yazılım, yazılım olarak metin kodlama oluyor. E, blok kodlamada e, yazılımın bir altı, yani böyle sürükle bırak tekniğiyle o, o şekilde kodlamalar oluyor.
Anladım. Birinde resimli kodlama diyebiliriz. Birinde tam olarak yüzde yüz kod mu yazıyor öğrenciler?
Evet. Kod yazıyor. Evet. Hı hı. Yazılım olarak kod yazıyor.
Anladım.
üç D tasarımlarımız var. Hem üç D makinemizden çıktı alıp kendisine veriyoruz öğrencimize ne tasarladıysak, ne görev verdiysek.
Hı hı.
Ee, yapay zeka var. Ee, Makemake dediğimiz elektronik devre tasarımlarımız var. Ee, Arduino'larımız var. L E D yakıp elektroniğin biraz daha ağır bir konu olarak işte orada hem metini hem e, blok kodlamayı kullandığımız bir alan var. Kodlanabilir Legolarımız var. O zaten bizi e, hani o öğrenciye gerçekten çok daha kazanım kazandıran bir e, robot. Fakat e, onun altyapısını vermemiz lazım.
Hı hı.
O şekilde.
Nasıl yani altyapısı derken hocam?
Yani mesela bir e, kodlama, robotik kodlamanın temel yapısı algoritmadır. Biz bu algoritmayı çeşitli programlarla, çeşitli e, elimizdeki robotlarla e, öğrenciye veriyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra e, blok kodlamayla başlıyoruz ve yükselmeye çalışıyoruz.
Peki hocam, robotik kodlama eğitimi mi, kursu mu? Yani buna ne diyelim tam olarak?
Hı hı. İkisini de diyebiliriz. Hem kursu diyebiliriz hem eğitimi diyebiliriz. E, hiç farkı yok.
Peki o zaman yani robotik kodlama eğitiminin e, bunu biz yaz kursu olarak mı düşünmeliyiz yoksa bir dershane gibi e, yıllarımızı vereceğimiz bir eğitim olarak mı düşünmeliyiz? Bunları veliler nasıl düşünmeli?
Ee, Bizim dört tane modülümüz var. Ee, dört modülün her bir modülü yaklaşık altı ay sürüyor. Tabii öğrencinin durumuna göre beş ayda da geçtiğimiz oluyor, yedi ayda da geçtiğimiz oluyor. Ama ortalaması altı ay. Yani iki yıla yakın bir eğitimimiz var. Ee, Bazen şehir dışından gelen e, velilerimiz oluyor, öğrencilerimiz oluyor. Mesela iki yıldır biz açığız. iki yıldır yazın aynı öğrencilerimiz gelir, şehir dışından gelir, bize kayıt olur. Onları biraz daha hızlandırılmış kurs şeklinde anlatıyoruz. Ondan sonra gidiyorlar, tekrar geliyorlar. O şekilde de oluyor. Devamlılığı da oluyor.
Yani hem e, yıl içerisinde de veriyoruz diyorsunuz, hem de yazın sıkıştırılmış bir kursla beraber öğrencilerin boş vaktini değerlendirmesi için hem de e, gelişimlerine fayda sağlamak için yaz kursları da veriyoruz diyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Robotik kodlamada e, yarışmalar oluyor hocam. E, bu yarışmalara peki siz katılıyor musunuz?
Evet.
Bu yarışmaların içerikleri nedir? Bize biraz bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Kodlanabilir Legolarımız var demiştim.
Hı hı.
Onlarla ilgili, onlarla birlikte e, gerekli birçok yarışma var. Ama biz bilim kahramanlarının düzenlediği uluslararası bir profesyonel yarışmaya katılıyoruz.
E, burada öğrenci yani sadece gidip de robot çalıştırıp dönmüyoruz. Adamlar direkt bize dört beş ay bir çalışma süreci veriyor ve e, profesyonel olarak yılda bir kere zaten oluyor bu.
Hı hı.
E, ve turnuvamıza gidiyoruz. Bu öğrenci için çok iyi ve çok güzel kazanımlar elde ediyor. Yani öğrenci harika bir şekilde kazanım elde ediyoruz bu e, yarışmaya. Hem gidiyoruz orada hem ekip çalışmasını biliyor, takım çalışmasını anlıyor. O şekilde nasıl iletişim kurması gerektiğini bilincine varıyor ve başka takımlarla da iletişim kuruyorlar. Sadece projemiz var mesela bir konu, her sene bir konu belirleniyor. Geçen sene Masterpiece diye baş, başyapıt diye bir konuydu. İşte ondan önceki konular var. Ee, şehir düzenleme, şehir akışını düzenleme gibi.
Yani yarışma tarafından belirli bir konsept belirleniyor ve bu konsepte istinaden sizlerden de robot yapmanız isteniyor.
Evet.
Doğru mu hocam?
Doğru, doğru. Yalnız şöyle bir şey var. İki tane e, jürimiz var. Biri proje jürisi, biri robot jürisi.
Hı hı.
Projede eksik bir e, bir sıkıntı buluyoruz. Yani şehir mesela o anda ne eksikse beyin fırtınası yaparak o konuyu buluyoruz ve bilir kişilere ya gidiyoruz ya da misafir ediyoruz akademimizde. Bilir kişilerle görüşüyoruz ve buna göre bir rapor çıkarıyoruz.
Hı hı.
Bunu da e, gittiğimizde jüriye sunuyoruz. Bir de robot kısmı var. Robotta da bir e, robot Lego masalarımız var bizim ölçülü. Oraya göre bir e, tema yolluyorlar, tema seti yolluyorlar ve o tema setinde öğrenciler e, ne kadar çok puan alabilirler diye beyin fırtınası yapıyorlar tekrar. üç dakikamız var.
Hı hı.
Çünkü üç dakikada en çok puanı e, yapma, almamız gerekiyor.
Almanız gerekiyor.
Ona göre tekrar kendince e, seçiyorlar, biçiyorlar, deniyorlar. Teker turuna kadar e, ölçüyorlar. Ondan sonra yarışmamıza gidiyoruz.
Yani bunlar çocuk mocuk diye bakmıyorlar. Direkt tam bir konsept belirlenerek profesyonel bir yarışma düzenleniyor.
Aynen öyle. Hı hı, hı hı, aynen öyle.
Robotik kodlama kursu nasıl açılıyor? Yani herkes robotik kodlama eğitim merkezi açabiliyor mu?
Ee, Şimdi herkes robotik kodlama kurs yeri e, açamayabilir fakat e, herkes robotik kurs eğitimi verebilir. Şöyle diyeyim, e, birçok üniversitede uzaktan eğitimde ücretli ücretsiz olarak sertifikalar alıyorlar. E, yalnız şimdi o sertifikayı alıyorlar ve eğitim veriyorlar. Fakat biz mesela artık işin mutfağından geldik. Yani eğitim teknolojilerinden mezun olduğumuz için, eğitim fakültesinden mezun olduğumuz için çocuğa nasıl yaklaşılır? Nasıl etkili iletişim kurabilirim çocukla? Çocuğa nasıl yanaşabilirim? Çocukta nasıl sıkıntılar var onları aşabilirim? Bunların hepsinin eğitimini aldık ve tecrübe ettik artık.
Hı hı.
Onun için yani şöyle diyeyim, herkes robotik kursu verebilir, robotik eğitim verebilir. Çok özür diliyorum. Ama herkes evet eğitim kursu açamaz.
Ama eğitim kursu açamaz. Ya hocam şöyle şimdi her sektör için geçerli zaten bu. Yani e, giriyorsunuz bir kursun eğitimini alıyorsunuz ücretli ya da ücretsiz. Ondan sonra bir bakıyorsunuz Ben örnek veriyorum sosyal medya uzmanıyım diye etrafta geziniyor.
Evet.
Arkadaş sen daha iki ay önce bilgisayar açmayı bilmiyordun.
Evet.
Şimdi sosyal medya uzmanı, uzmanıyım diyorsun. E ben eğitim aldım diyor. Tamam da senin iki üç ayda aldığın eğitimden ne olacak? Sizin işte de öyle.
Evet, aynısı.
Sonuç itibariyle sen o işe ya da o sektöre on yılını vermişsin. E, başkası gelip iki ayda e, ben de veriyorum diyor.
Aynı.
Öyle gereksiz bir muhabbet.
Ya çünkü çok fazla dalı var. Hepsine hakim olmak çok zor. Bizler bile hani o kadar çok gelişiyor ki biz hepsine ayak uydurmaya çalışıyoruz ve e, hani inanılmaz hızda gelişiyor. Hepsini iki ayda, üç ayda, beş ayda ya da bir yılda e, bütün dallara e, yetki sahibi olmak çok zor.
Normal hocam, sosyal medya bile Instagram'a işte Ali ile biz bir gün geliyoruz bir bakıyoruz gece üç defa güncelleme gelmiş Instagram'a.
Evet.
Yani şimdi oturuyoruz e, bu güncelleme neden gelmiş, nasıl değişiklik yapmamız lazım vesaire hepsine bakmamız gerekiyor.
<laughs>
Peki hocam robotik kodlama e, yani Manavgat genelinde robotik kodlamanın algısı nasıl? Yani velilerle konuştuğunuz zaman ya da çocuklarla konuştuğunuz zaman e, robotik kodlamaya nasıl bakıyorlar?
Hı hı.
Yani bakış açıları nasıl?
İlk başta göre şu anda çok yol kat ettik. Velilerimizle de öyle. Ee, çocuk da yani biz zaten hani çocuğa öyle bir ders veriyoruz ki çocuk onu alıyor ve okulda da e, olumlu şekilde çocuğa dönüyor ya da veliye dönüyor aynı şeyler.
Hı hı.
Mesela ben çok kişiden duydum işte gelip hocam öğretmeni böyle böyle dedi. Hocam biz de görüyoruz evde böyle böyle oluyor, şöyle şöyle oluyor diye. Çok fazla e, olumlu yorum alıyorum çocuklar ve öğretmenlerinden.
Hı hı. Yani genelde peki çocukları e, yaz okulu niye mahiyetinde mi gönderiyorlar yoksa ciddi anlamda bu alanda e, bir şeyler edinsinler, sayısalları gelişsin, e, bu işte gelecek var gözüyle mi bakıyorlar?
Yok. Evet, o gözle bakıyorlar şu anda. Hatta yazın birkaç tane velim tatile gitti. Ee, onun için hani bir ara verdik ama tabii geldiklerine devam ediyoruz. Ee, hepsi süreçlerine devam ediyorlar. Yani hiçbir şekilde şu anda ya buna gerek yok ya da biz bunu öğrencide hiçbir şey görmedik ya da gerekli duymuyoruz gibi bir olumsuz yorum da almadım.
Süper, süper hocam. Peki hocam televizyonlarda ve bazen de internette görüyoruz ya robotlar dünyayı ele geçirecek diye bir algı var.
Evet.
Ciddi anlamda sizce böyle bir şey mümkün mü?
Bence mümkün ya. Bence olacak. Yani o kadar o izlediğimiz e, bilim kurgu filmlerinin hepsi gerçek olacak. Tabii hepsi demeyeyim de olabiliteliği e, var.
Hı hı.
Bence güzel bir teknoloji bizi bekliyor.
Ya benim şarja taktığım alet beni nasıl ele geçirecek hocam? <laughs> Peki bana biraz bunu bir anlatır mısın?
<laughs> Yani şuna ben sana e, şunu söyleyeyim ben sana. Ee, biz küçükken dışarıda hep dışarıda oynardık. Yani işte futbol oynardık, saklambaç oynardık. Şimdi hiçbir çocuğu dışarıda göremezsin.
Zaten son nesil biziz hocam yani.
Evet.
Evet.
Ee, göremezsin. Bunun için herkes online tarafa gidiyor. Online oyunlara gidiyorlar. Online platformları tercih ediyorlar. Çünkü hem sohbet yapıyor arkadaşlarıyla. Ya tabii argo kelimeler de öğreniyor ama en azından orada sosyalleşiyor. Artık çocuklarımız Dijital şekilde sosyalleşiyor. Yani orada bir sürü program var. Alıyorlar, konuşuyorlar. Konuşarak oyun oynuyorlar.
Hı hı.
Artık dışarıda çocuk göremiyoruz. Çok çok eğer mesela bazı veliler bana geliyor diyor ki hocam işte ben tableti aldım. İşte ben diyor çocuğun elinden telefonu aldım. E diyorum eğer sen çocukla peki vakit geçirebiliyor musun? E diyor ki hocam diyor işte ben diyor çalışıyorum diyor. Annesi ilgileniyor. Ya tamam annesi ilgileniyor. Annesi de mesela ev hanımı olanlar işte eviyle uğraşıyor, temizliğiyle uğraşıyor, yemeğiyle uğraşıyor.
Hı hı.
O bir babayla bir bağ kurmak istiyor. E çocuktan alıyorsun tableti, alıyorsun telefonu. Sen de e, top oynamıyorsun ya da koşturmuyorsun. Dışarıda da oynatmıyorsun. E çocuk o zaman patlar. Çocuktan o zaman gerçekten bir verim alamayız.
Ya asalak bir çocuk yetiştirmiş oluyorsun hocam o neticede.
Aynen, aynen. Onun için e, günümüz yani çok da ileri gidiyor. O hayal ettiklerimiz hepsi, <laughs> hayal ettiklerimiz hepsi olacak.
Çok da güzel gidiyor. <laughs> Evet.
<laughs>
Ya hocam mesela ben ona çok karşıyım aslında. Yani e, bir çocuğun elinden tablet almak ya da bilgisayara oturtturmamak bence tamamen yanlış. Hani ya çünkü sonuç itibariyle şu anki dünya ve şu anki çağda onu kullanma mecburiyetinde, yani onu öğrenme mecburiyetinde.
Evet, evet,
Şu anda ben sana bir şey, ben sana ulaşmak için tablet ya da telefon kullanmak zorundayım. Kendimi geliştirmek için bilgisayar kullanmak zorundayım.
evet,
O yüzden yani benim nezdimde e, ben hata olarak görüyorum çocuğun eline telefon, tablet ya da bilgisayar vermemek.
evet. Ben de onu söylüyorum veliye. Yani verin ama diyorum tamam verecekseniz gözetim halinde verin ya da e, bir saat verin, yarım saat verin ama verin.
Hı hı.
Çünkü bunlar artık bu çocuklarımız artık sosyalleşiyor. Yani e, artık birinci sınıfta bile, ana sınıfında bile konuşuluyor. İşte benim tabletim var, ben şunu açıyorum, ben bunu oynuyorum, ben şunu yapıyorum. Ya ben yine özel okuldan e, bir anımı anlatayım size.
Lütfen.
E, telefon almıştım. O zamanki iPhone on bir yeni çıkmıştı ve onu almıştım ben de. E, bir gün koridorda nöbetçiyim ve gittim lavaboda ellerimi yıkıyordum çocukların, hani tam içeri sokuyorduk. Bir tane öğrencinin bana baktığını gördüm. Dedim efendim ne oldu dedim, niye bakıyorsun? Öğretmenim dedi, siz zengin misiniz dedi.
Hı hı.
Şimdi dedim ki nereden çıktı, hani ne, hani nasıl bunu düşündüm falan dedim. Hocam dedi sizin iPhone on biriniz var dedi. Biz sınıfta konuşuyoruz dedi. iPhone on bir olanlar dedi zengin oluyorlar. İşte benim babamda da var dedi. Şunun babasında da varmış dedi. Ya daha sen ikiye gidiyorsun. Yani ikinci sınıfa giden bir çocuk bunu bana soruyor, söylüyor.
iPhone on bir ile zenginliği bağdaştırmış.
Aynen. Yani çocuklar bunu konuşuyorlar artık. Yani işte benim babamda bu var, senin annende bu var. Bu şekilde konuşulduğu için çocuklar geri kaldığında da o üzüntüyü görebiliyorsun çocukta, o eksikliği görebiliyorsun. Onun için senin dediğin gibi Onu almak yani çözüm değil. Ama kontrollü bir şekilde kullandırmak bir çözüm.
Aynen, kontrollü vermek en sağlıklısı olacak.
Evet.
Burada ben şimdi böyle söyledim diye izleyicilerimiz de beni topa tutmasınlar. Mert Hocam, programımıza şeref verdin. Çok teşekkür ediyorum. Robotik konusunda bizleri aydınlattın, izleyicilerimizi aydınlattın.
Ben çok teşekkür ediyorum beni programımıza davet ettiğiniz için.
Evet değerli arkadaşlar, bugün Biz Bize T V kanalında Robotik Bilişim ve Akademisi kurum kurucularından Mert Melih Burul'la beraberdik. Robotik kodlama üzerine sohbet ettik. Değerli bilgiler için kendisine teşekkür ederiz. Yine başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.